Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle son derece pratik bir tavuk yemeği tarifi paylaşacağım. Ee, hazır Ramazan'da yaklaşmışken böyle pratik ve lezzetli yemeklere daha çok ihtiyaç oluyor. Onun için e, sizlere bir fikir olsun diye bu yemeği paylaşmak istedim. Öncelikle bir kilogram kadar tavuk kullanıyorum ben. E, tavuklarımın bir kısmı tavuk göğüs, bir kısmı ise kemiksiz tavuk kalça. Tavuğun istediğiniz kısmını kullanabilirsiniz ama kemiksiz olursa işiniz daha çabuk ve kısa olacaktır. E, o nedenle kemiksiz tavuk tercih etmenizi öneririm. Tavuklarımın üzerine birazcık tuz, birazcık kimyon, birazcık kırmızı toz biber, biraz kekik, biraz pul biber, karabiber, sarımsak ve biraz sıvı yağ ile güzel bir marinasyon hazırlıyorum. Bu baharat karışımını kendi damak tadınıza göre, kendi zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Ama fikir isterseniz ben videonun açıklamalar kısmına hangi baharatları ne ölçüde kullandığımı da yazıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Özellikle sarımsağı mutlaka ekleyin diyorum tavuklarınıza. Çünkü tavuğun ilacı gibi gerçekten çok lezzet veriyor. Aşırı derecede tavuğun tadını, kokusunu değiştiriyor. Çok güzel oluyor bence. Bütün marinasyon malzemelerimi ekledikten sonra güzel böyle kısa bir yoğurma işlemi yapacağım. iki üç dakikalık. Bu yoğurma işlemi sırasında iyice böyle fazla sıkmadan tavukları mıncıklaya mıncıklaya yoğurun ki e, tavuklara bütün baharatlar iyice işlesin ve vaktiniz varsa lütfen bu marinasyonun içinde birkaç saat bekletin. Ama benim vaktim olmadığı için şu an ben hemen işleme geçiyorum. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Fırın tepsimin içine bir yağlı kağıt serdim çok fazla kirlenmesin diye. Mantarlarımı da hazır ettim. Böyle büyükleri ikiye böldüm. Küçükleri ise bütün olarak bıraktım. Onları da tavuklarımın yanına aktarıyorum. Ve hepsini bu tavuğun sosunun mantara geçmesini istediğim için karıştıra karıştıra fırın tepsimin içinde yerleştiriyorum. Güzelce fırın tepsime yayacağım ama önce bir karıştıracağım ki bütün sos mantarlarıma da işlesin, bütün lezzet. Gördüğünüz gibi şu an tepsimiz hazır. Fırınımı önceden ısıtmıştım. iki yüz dereceye, yüksek dereceye ısıttım. Ve iki yüz derecelik fırınıma şimdi tepsime götüreceğim. Tavuklarım böyle hafif pişene kadar fırında kızartma işlemi uygulayacağım. Başka bir malzeme eklemek istemezseniz direkt bu şekilde sonuna kadar bekleyin pişmesini, iyice kızarmasını. Ama ben şimdi üzerine biraz da domates ve biber ilavesi yapacağım. Son derece lezzetli olacak. Tavukların daha sulu sulu, daha lezzetli pişmesini sağlayacak. Mantarla da çok yakışıyorlar. Böyle köy biberlerim vardı. Onları büyük parçalara böldüm. Domateslerimi de yine aynı şekilde böyle büyük büyük parçalara böldüm. Çok fazla ince dilimler yapmadım. Onları da aralarında serpiştiriyorum. İsterseniz domates ve biberler için çok az bir miktar bu aşamada tuz da serpebilirsiniz üzerine. Ama ben herhangi ekstra bir tuz kullanmadım. Çünkü tavuğumun baharatındaki tuz gerçekten lezzetliydi, yeterliydi. Ee, sebzeler de tuzsuz olsun ya da dengelemeyi sağlasın.
Şimdi tepsimi tekrar hala çalışmakta olan fırınıma götüreceğim. Ve biber ve domateslerim birazcık pişene kadar, tavuklarım da biraz daha kızarana kadar fırında tutacağım. Yaklaşık e, toplam kırk dakikanın içinde bu yemek hazır oldu. Biber ve domatesi koyduktan sonra da on beş dakika kadar pişirdim. Görüyorsunuz yumuşacık, son derece lezzetli tavuklarım oldu. Mantarlarım ve domates biberlerim de tam ayarında çok güzel pişmişti. Yanına da güzel bir ayranla harika bir şekilde tek başına bile doyurucu bir ana yemek oluyor. Tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.